Geçtiğimiz günlerde üniversite öğrencilerinin oylarıyla belirlenen ve yılın en iyilerinin seçildiği bir organizasyonda ATV'ye yine ödül yağdı. Kim Milyoner Olmak İster'in yapımcısı Mehmet Çam, yılın yapımcısı ödülüne layık görülürken fenomen yarışmada yılın yarışma programı seçildi.
Siz bu program başladığında ilkokul sıralarındaydınız. Bugün üniversitedesiniz ve benim hayalim bir yapımcı olarak sizin çocuklarınızla birlikte bu programı seyretmeye devam etmeniz. Çok teşekkür ediyorum televizyon.
ATV ekranının sevilen yapımı Kardeşlerim yılın dizisi seçilirken dizinin sevilen ikilisi Onur Seyit Yaran ve Su Burcu Yazgı Coşkun yılın en iyi dizi çifti seçildiler.
Kendi üniversitemden böyle bir ödül almak beni çok mutlu etti. Çok heyecanlıyım. Hayatımda hiç böyle bir kalabalığı karşımda görmemiştim. Herkese çok teşekkür ederim. Saygılar.
Gerçekten çok kalabalıksınız. O yüzden çok heyecanlandım. Ödül çok güzel. Tüm öğrencilere ve öğretim üyelerine çok teşekkür ederim.
Onur Seyit Yaran ve Su Burcu Yazgı Coşkun aynı zamanda yılın yükselen kadın ve erkek oyuncu ödüllerinin de sahibi oldular.
Sen ben varken niye başkalarından yardım istiyorsun Asiye?
Doruk, ben nereden bileyim senin burada Yıldız teyzenin alışverişi için 7-24 nöbet tuttuğunu? Yani aramak da aklıma gelmedi.
Olur mu öyle şey ya? Yıldız teyze bizim için çok önemli bir insan bir kere. Sen öyle bir durum olduğu zaman beni ara. Başkalarından yardım isteme. Ben varım sonuçta burada. Meydan boş değil.
Doruk sen bayağı kıskançsın ya.
Yok ya. Ne kıskançlığı.
ATV ekranının her bölümü izleyiciyi ekrana kilitleyen yapımı Kardeşlerim hikayesiyle olduğu kadar karakterleriyle de ilgi odağı. Eğlenceli yapımda öne çıkan pek çok karakter var ama iki tanesi son zamanların en dikkat çekicilerinden. Neboş ve Ayla izleyicinin favorileri arasında emin adımlarla hızla yükseliyorlar.
Vurdu, gol oldu Nebahat. Gol! İşte bu!
İşte bu! İşte bu! İşte bu! Oh! Allah'ım!
Anne boş kızma ama ben mail falan okumadım ya. Bir ayakkabı beğenmiştim de fuşyası gelmiş. Ona bakıyorum.
Vallahi çok sevindim. Çünkü ben de bir saattir alışveriş sepetime bakıyorum ne alsam diye. Ben de okumadım yani.
Aman bak bak. Hem hazırlarız 2 dakikada ya. Ne olacak ki?
Eskiden de arkadaş olan Nebahat ve Ayla'yı daha güçlü bir bağla yan yana yürümeye iten şey, kocalarının aynı kadına yani Suzan'a aşık olması oldu. Resul bu dünyayı terk-i diyar eyledi ve Ayla biraz rahatladı. Ama Neboş, Akif'i Suzan'a kaptırmamayı başaramadı.
Sayın Suzan Ercan, Sayın Akif Atakul'u iyi günde ve kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Oh be!
Evet dedi ya. Evet dedi kadın. Gurursuz.
Siz Sayın Akif Atakul, Sayın Suzan Ercan'ı iyi günde ve kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta eş olarak kabul ediyor musunuz?
Efendim? Efendim 10 kere, 100 kere, 1000 kere evet be!
Herkese karşı güçlerini birleştiren iki kadın kader ortağıyken sonunda iş ortağı da oldular.
Nebayla Kozmetik vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Ne bayla?
Akif, Nebahat'le Ayla'yı şipledik. Nebayla. Yani Nebayla sizi kurtarır. Yeni sloganımız da bu.
Tarzları ve kendi aralarındaki muhabbetleri izleyici tarafından çok sevilen Neboş ve Ayla, bakalım Akif Atakul'un keskin zekası karşısında dik durabilmeyi başarabilecekler mi?
Aman inşaat minşaat işi ne anlarız biz öyle keresteden kalastan falan.
Ya aman ne olacak canım? Ay cin gibi kadınlarız ya. Öğreniriz, bir şey olmaz. Gerçekten inanamıyorum yani bu adam var ya para için herkesi satar bak, herkesi.
Satar satar. Vallahi bizim de başımızı yakacak kesin. Bu böyle görünüyor. O bizim başımızı yakmadan biz onun başını yakmalıyız. Ama nasıl?
Geçtiğimiz günlerde düzenlenen ve kendi klasmanında markalaşmış isimler arasında en iyilerin taçlandırıldığı organizasyonda bir ödül de başarılı haber spikeri Cem Öğretir'e gitti. Tecrübeli isim başarılarına bir yenisini daha ekleyerek yılın erkek haber sunucusu ödülüyle taçlandırıldı.
Tabii ben bunu tek başıma yapmıyorum. Sizinle, bu mikrofonu tutanlarla birlikte bu işi yapıyoruz. Perde arkasında çok kahraman var. Ben sadece o isimlerden biriyim. Sizin yaptığınız işleri iyi sunmakla ve halkımıza daha doğru bir üslupla anlatmakla görevliyim. Bu ödüller de galiba bunun işareti zaten. O nedenle çok mutluyum.